Hazreti Peygamber'in bu davranışı hangi konuda örnek oluşturmaz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başkasının hurma ağacına taş atan bir çocuğa ağacı niçin taşladığını sormuş. Aç olduğu için yaptığını öğrenince de evladım hurma ağacını taşlama, yere düşmüş olan hurmaları alıp ye diyerek çocuğa nasihatte bulunmuş. Ardından da Allah'ım onun açlığını gider diyerek dua etmiştir. A. Merhametli olma. Evet, kesinlikle merhametli olduğunu gösteriyor. Çünkü çocuğa hem dua ediyor hem orada çocuğu azarlamıyordu aynı zamanda. B. Doğayı koruma. Tabii ki çünkü e, ağacı korumak doğayı korumaktır. C. Hakkı gözetmek. E, o başkasına ait olan bir e, ağacı ne yapıyor? Peygamber Efendimiz ağa taşlanmasına e, müsaade etmeyerek o kişinin de hakkını korumuş oluyor. D. Cömert olma. Burada Peygamber Efendimizin cömert olduğuna dair e, bir bilgi yer almıyor. E, onun için cevabımız Denizli olacak inşallah.